İp attım ucu kaldı da tarafta gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da tarafta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, yürekte acı kaldı. Ben sevdim eller aldı, acısı bana kaldı. Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum, kaldıramıyorum kolları. Ne zaman sarhoş oldum, kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum, kaldıramıyorum kolları. Ne zaman sarhoş oldum, kaldıramıyorum kolları.
Çok güzelmiş. Beste. Çok güzel. Maşallah.
Çok güzel. Maşallah hocam.
Maşallah.
Maşallah hocam.
Maşallah.
Maşallah, maşallah.
Maşallah hocam. Çok güzel hocam.
Çok güzel hocam.
Çok güzel.
İnşallah,
Güzel.
İyi ki varsın hocam.
maşallah.
Çok güzel.
Sen büyüksün hocam.
Maşallah.
İyi ki varsın
Evet.
Evet,
İyi ki varsın.
hocam. İyi ki varsın.
Siz bir tanesiniz
Çok kötü oldum ben ya
Bir
hocam.
şimdi.
tanesin sen hocam.
Hocam siz bir
Maşallah
İnşallah,
tanesiniz.
maşallah
inşallah,
Oh, oh
maşallah.
maşallah,
Maşallah hocam,
hocam.
inşallah.
maşallah hocam, maşallah,
Aşkınız
Maşallah,
inşallah hocam.
öldürüyor insanları hocam.
inşallah hocam. İyi ki varsın hocam.
Kavurdunuz bizi, yaktınız hocam.
İnşallah, maşallah, inşallah.
Bayıldık. Çok güzelsiniz hocam.
Maşallah, inşallah.
Çok da yakışıklısınız hocam, maşallah,
Allah'ım ne güzel yaratmış sizi hocam.
Çok da güzel
Of of aman
inşallah.
okşuyorsun hocam, maşallah, inşallah.
aman hocam.
Gönülleri demek istedim.
Evet. <laughs> Gönülleri de fethettiniz bizi de hocam.
Sizin canınızı severim ben sizin. Yerim ben sizi. Okşarım ben sizi.
Helal olsun hocam. Ye bitir.
Helal olsun.
Helal olsun hocam.
Bir çarşaf bu kadar mı yakışır? Maşallah maşallah inşallah.
Maşallah hocam, maşallah inşallah hocam.
Şu nura bak. Şu nura bak.
Teşekkür ederim hocacığım. Çok sağ olun.
Maşallah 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 maşallah.
Maşallah teşekkür ederim inşallah.
Maşallah maşallah.
Maşallah. Çok sağ olun.
Maşallah maşallah. Bana sevgini anlat. Bakalım.
Hocam sizi aşkla seviyorum. Çok seviyorum hocam.
Maşallah. Ah canım, canım, canım.
Sizi hiçbir şeyin aşkıyla değişemem.
Ah. Ah canım benim, ah canım.
Çok seviyorum inşallah.
Maşallah canım benim.
Maşallah.
Maşallah. Kedi canınızı severim ben size. Maşallah, maşallah.
Maşallah, maşallah.
İnşallah hocam.
Maşallah, inşallah hocam.
İnşallah, maşallah. <laughs>
Ah canım maşallah, şu güzelliğe bak, şu güzelliğe bak, şu gözlere bak. Ah ah şu bakışlara bak, fettah fettan bakar.
Maşallah inşallah hocam. En güzel gözler sizin hocam, maşallah inşallah.
Maşallah, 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 maşallah. Teşekkür ederim maşallah.
Sesiniz çok etkileyici hocam.
Canım benim, canım benim, teşekkür ederim.
Maşallah, inşallah.
Teşekkür ederim maşallah, maşallah. Senin yüreğin güzel canım benim. Yakışıklılığınla ilgili bir şey söyleyin bana canım.
Hocam çok yakışıklısınız maşallah. Hayatımda gördüğüm en yakışıklı adamsınız.
Maşallah.
Maşallah inşallah.
Maşallah inşallah.
Maşallah, inşallah.
Maşallah, maşallah.
Kötü oldum işte şimdi.
Hocam çok etkileyicisiniz. Çok seviyorum sizi.
Maşallah. Maşallah.
Bayılıyorum.
Maşallah.
Elim ayağım titriyor sizi görünce. Bu nasıl güzellik hocam?
Maşallah inşallah.
Bu nasıl güzellik?
Teşekkür ederim maşallah.
Rabbim sizi yaratmış. Bayılıyorum size hocam.
Maşallah canım benim. Ah canım canım.
Maşallah,
Maşallah
Kedi canınızı yerim ben.
maşallah.
inşallah.
<laughs>
İnşallah hocam.
Maşallah inşallah.
İnşallah.
Maşallah maşallah maşallah. Şu güzelliğe bak maşallah.
Çok güzel okşuyorsunuz hocam. Yani gönülleri okşuyorsunuz demek istedim maşallah inşallah.
Maşallah inşallah. Ah canım, senin kedi canını severim ben.
İnşallah.
Senin kedi canını severim ben.
Maşallah. İnşallah.
Şu güzelliğe bak.
Maşallah inşallah hocam.
Şu güzelliğe bak.
Maşallah.
Allah yaratmış, Allah yaratmış.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
İnşallah.
İp attım ucu kaldı da tarakta gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da tarakta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, yürekte acı kaldı. Ben sevdim eller aldı, acısı bana kaldı. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum kaldıramıyorum kolları. Ne zaman sarhoş oldum kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları, büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum kaldıramıyorum kolları. Ne zaman sarhoş oldum kaldıramıyorum kolları.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.